Aşıyı, evet, herkes aylardır konuşuyor ve nihayet Avrupa'da aşılama başladı. Aşıyı bulan isimlerden bir tanesi de Almanya'da yaşayan Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci. Uğur Şahin çok önemli açıklamalarda bulundu. Bakalım Uğur Şahin neler söyledi değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de de üretim alanı açmayı planlıyoruz. Türkiye'nin ilk aşamada 550 bin aşı alacağını ifade etti. 2021 yılının başında aşıları göndermeyi planlıyoruz. 4,5 milyon doz aşı Mart ayının sonuna kadar Türkiye'ye gönderilecek. Çok mutluyuz, aşımızı Türkiye'de göndermekten gurur duyuyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Profesör Doktor Uğur Şahin ayrıca konuşmasında şunları ifade etti. Aşıların güvenlikle ilgili etkileri ilk 2 ayda etkisini gösterir. Sürpriz beklemiyoruz. Ancak veri toplamaya devam edeceğiz. İlaç geliştirme, güvenlik işleri bu şekilde yürüyor. Farklı bir endişe beklemiyoruz diyor. Yani aşısının etkili olacağını, yan etki konusunda ciddi bir geriye dönüş olmayacağını ifade ediyor. Bu kış tüm insanlık için zor olacak. Özellikle yaşlılarımız ve sağlık çalışanlarının aşıyı alması gerekiyor. Farklı şirketlerin ürettiği aşılar da var. Önümüzdeki yılın yaz aylarının sonunda büyük ölçüde aşılama tamamlanırsa 2021'in sonuna yavaş yavaş normal bir yaz ve kış yaşayacağız diyor. 2021 yılı değerli izleyicilerimiz maalesef Profesör Doktor Uğur Şahin'in de ifade ettiği gibi zorlu geçecek. 2021'in sonuna doğru hayat yavaş yavaş normale dönecek. Tam anlamıyla dönmesi değerli izleyicilerimiz daha uzun zaman alacak. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Profesör Doktor Uğur Şahin'in açıklamasında şu noktalarda çok önemli. Virüsün bulaşıcılığının artması, yani biliyorsunuz İngiltere açıkladı, mutasyona uğradı dedi ve %70 oranında mevcut virüs daha da hırçın bir şekilde yayılıyor. Bununla ilgili olarak Sayın Şahin şunları söyledi. En önemlisi bizim disipline ihtiyacımız var. İnsanların kendisini koruması lazım. Disiplinli bir şekilde hareket edersek başkalarını da riske atmayız. En önemli şey sosyal mesafe. Maske takmamız durumunda, insanlarla bir araya gelmekten kaçınmanız durumunda zaten kontrolü sağlayabilirsiniz. Virüsün bulaşıcılığı hızlanıyorsa daha dikkatli olmamız gerekiyor. Aşı mutasyona karşı da işe yarayacak. Şimdiden başlarsak bu süreç 9 ay alacak ve normal yaşama dönebileceğiz. %75-80 aşılamaya ulaşınca normal hayatımıza döneceğiz diyor. Ve Türkiye ile ilgili olarak da Sayın Şahin şunları söyledi. Türkiye'de iyi bir eğitim sistemi var. Son 15 yıldır bilime çok büyük değer veriliyor. Bilime merakı olan gençler ileride insanlara da yardım edebilir. Böyle başarılar 1-2 senede olmuyor. Biz 30 senedir bu işin içindeyiz. Sabırla ve sevgiyle bilimi okumanızı tavsiye ediyorum diyor değerli izleyicilerimiz.
Bakın, Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci gerçekten dünya tıp tarihine geçecek olan çok çok önemli bir iş yaptılar. Aşıyı buldular ancak Sayın Şahin'in de ifade ettiği gibi bu iş öyle dünden bugüne olacak bir iş değil. Ciddi anlamda bilime yatırım yapılması gerekiyor. İnsanların, özellikle de gençlerin teşvik edilmesi gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi aşılamayla ilgili olarak Almanya'da biliyorsunuz geçtiğimiz 3 hafta öncesinde insanların %49'u aşı yaptıracaklarını söylemişti. %51 oranında insanların kafasında çok ciddi soru işaretleri vardır. Aşılamanın başlamasıyla beraber bu oranın ciddi oranda artmış olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili olarak bir araştırma sonucu yayınlandı. Almanya'da insanların %71.8'inin bugün itibariyle aşılama yaptıracağını ifade ettiğini öğreniyoruz değerli izleyicilerimiz. Almanya'nın Erfurt Üniversitesi tarafından bu araştırma yapıldı. Gördüğünüz gibi aşılama başladı. İnsanların talepleri de arttı. Önümüzdeki günlerde bu rakamın daha da yükseleceği yönünde bilim insanlarının tahminleri var değerli izleyicilerimiz. Almanya Sağlık Bakanı'ndan tüm Türkleri, Almanya'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir son dakika açıklaması geldi. Bu açıklama Noel ve yılbaşı nedeniyle ya da önümüzdeki günlerde Türkiye'ye seyahat edecek olan insanların çok dikkatli olması gerektiğini ifade etti. Bakan şunları söyledi. Dönüşte yeni bir dalga riski var. Türkiye'den dönüşte lütfen çok çok dikkatli olun dedi Almanya Federal Sağlık Bakanı Spahn değerli izleyicilerimiz. Bakın şu ifadeleri kullanıyor. Tüm bu olan bitenden sonra gördüğüm Doğu Avrupa, Balkanlar ve Türkiye'ye hala çok sayıda memleket ve akraba ziyaretleri gerçekleşiyor diyor. Bakın ben de Emekli TV ekranlarında bunu defalarca ya da katılmış olduğum televizyon kanallarında bunu defalarca söyledim. Bakın hala aile ziyaretleri Almanya başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinde ve Türkiye'de vatandaşlarımız tarafından yapılıyor. Akraba, eş, dost ziyaretleri, kısır günleri, altın günleri pek çok yerde maalesef hala var. Yapmayın arkadaşlar. Durum çok ciddi bakın. Yeni bir dalga zaten Sayın Bakan ifade etse de var zaten şu anda. Ölen insanların sayısı korkunç bir şekilde Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde artıyor. Virüs zaten mutasyona uğradı ve hırçın bir şekilde yayılımını %70 oranında arttırdı. Bakın Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerinde alınan tüm tedbirlere rağmen ölü sayısı artıyor. Vaka sayısı düşüyormuş gibi görünüyor ama yoğun bakımda yatan ağır hasta sayısıyla hayatını kaybeden insanların sayısı korkunç şekilde artmış vaziyette.
Düşünün, bir de önlem alınmasaydı neler olacaktı? Kapanmaya rağmen bu noktadaysa Ocak ayından itibaren vaka patlaması olacak. O nedenle Almanya Federal Sağlık Bakanı'nın söylemiş olduğu şey çok önemli. Türkiye'de ya da Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın artık koronavirüsü ciddiye alması gerekiyor. Şu aile ziyaretlerini bırakmamız gerekiyor. Yapmayın arkadaşlar. Yani bu şöyle bir şey. Anlık bir şey, saniyelik bir şey. Bir şey olmaz diye biriyle görüşürsün, 30 saniye konuşursun, o arada virüsü kaparsın. Bu kadar basit aslında. Gitmeyin, gelmeyin arkadaşlar. Yapmayın. Yani bakın, Almanya'da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları içerisinde koronavirüs nedeniyle bugüne kadar 972 tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Bakın, sadece Türkiye vatandaşlığı bulunanlar, Türk vatandaşlığından Alman vatandaşlığına geçenler dahil değil. Rakam korkunç. O nedenle bu kısır gününü ya da aile buluşmalarını, eş dost ziyaretlerini ne olur uzun bir süre daha erteleyelim. Ben buradan koronavirüsle ilgili haberleri anlatırken inanın çok üzülüyorum. Anlatmak da istemiyorum ama maalesef yapacak bir şey yok. Şu anda insanlığın birinci gündemi koronavirüs. Çevremizdeki insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Ben yakınlarımı kaybettim. Şu anda yakınlarım içerisinde durumu çok ağır olanlar var. Yani durum bu kadar ciddiyken biz görmezlikten gelemeyiz. Maalesef. Anlatma gerekçelerimden bir tanesi de artık herkesin gözünü açması gerekiyor. Dikkatli olması gerekiyor. Şu anda yoğun bakımda insanlar tavanları izliyorlar. O nedenle lütfen mümkün olmadıkça birileriyle temas halinde bulunmayın. Kendinizi koruyun.